Merhaba arkadaşlar. Weptapu üzerinden tapu kayıt örneği almayı göstereceğim sizlere. Öncelikle bunun için weptapu sayfasına edevlet şifremizle giriş yapıyoruz. Giriş linkini açıklamalara bırakıyorum. Giriş yaptıktan sonra tapu kaydını ücretli ve ücretsiz şekilde iki şekilde görebiliyoruz. Burada şu var, ücretsiz olarak alınan resmi belge niteliği yok. Sadece ne bilgilendirme olarak kullanabiliyorsunuz. Ücretli olarak alınansa resmi belge niteliği var. Ücretsiz alabilmek, görebilmek için taşınmazlar listesine giriyoruz sağ taraftan. Açıldı. Burada bakın şurada tapu bilgisi ünlem işareti olanı tıklayınca bilgi çıkıyor. Tüm aktifleri, aktif malikleri tıklayınca görüntüleniyorsunuz. P D F olarak açılıyor. Burada tapu kayıt bilgisi, şerh, beyan, irtifak bilgileri, hak sahibi bilgileri, mal edinme tarihi bilgileri hepsine ulaşabiliyorsunuz. Bunu yazdırıp çıktısını da alabilirsiniz ama dediğim gibi resmi belge niteliği taşımıyor. Birinciyi bu şekilde alabiliyoruz. Şimdi diğer ikinciyi almayı göstereceğim. Ücretli tapu kayıt örneğini almak için de resmi belge işlemlerine giriyoruz. Burada tapu senedi var. Bunu yükledim. Sayfamdan görebilirsiniz. İpotek belgesi var. Tapu kayıt örneği var ve oluşturduğunuz belgeler var. Tapu kayıt örneğini seçiyoruz. Bakın üzerinizdeki malların kayıt listesi çıkıyor. Bunlardan hangisini alacaksanız baştaki kutucuğu işaretliyorsunuz. Tapu kayıt örneği oluştur diyor. Seçtiğiniz belgeler için başvuru oluşturacaktır. İleriyi tıklıyoruz. Bakın numaralı belge oluşturulmuştur. Ücreti yirmi T L. Tahsilat numarası burada. Burada yönlendirdiği tıkladığınızda ücret ödemeye yönlendiriyor. Kapat diyoruz. Belgelerimden de görebiliriz yönlendiri tıklamadan. Belgelerimi tıklıyorum buradan. Bakın oluşturulmuş olarak var. Artık belge oluşturuldu. Burada ödeme yapacağınız linkler var. Şurada tahsilat numarası var. Bunu kopyalayın. Bunu kopyalıyoruz.
Kopyaladıktan sonra bakın tapu harcı ödeme linki bir tane var ödeyeceğiniz. Bunu tıklayınca yönlendiriliyorsunuz vergi dairesine. Yönlendirmede T C kimlik numaranızla e-tahsilat numaranızı giriyorsunuz. O kopyalamış olduğumuz numarayı sorgula diyoruz. Tahsilat numarasını tekrardan girdik. Hata vermişti. Numarada hata vardı. Sorgula diyoruz. Bakın sorgulamayı yapınca ödeme sayfası açılıyor. Ödeyeceğiniz ücret yirmi lira. Aşağıda hemen ödeye tıklayınca ödemeyi gerçekleştiriyor. Yalnız burada şu var, internet ortamında yirmi üç kırk beşte gece saat iki arasında çalışmıyor. Diğer zamanlar ödemenizi yapabilirsiniz. Buradan çıkış yapalım. Belgeyi oluşturdunuz ama almak istemiyorsunuz. İptal edeceksiniz. Bakın şurada en sonunda başvuruyu iptal et var. Tıklayınca eminim deyince başvuru iptal oldu. Bunun bir ay ödeme süresi var. Bir ay içinde ödemeyi yapıp belgeyi oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi ücretli var, ücretsiz var. Ücretsizin resmi belge niteliği yok. Destek için kanalıma abone olursanız memnun olurum.